Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, dün Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel birkaç vaatlerde bulundu. İlgimi çekti. Bu konuyu bir ufak sizlere bunun sohbetini yapmak istedim. Sayın Özel diyor ki seçmenin yarısından bir fazlasını aldığımızda diyor, yani seçmenin yarısından bir fazlasının imzasını alarak seçime gitmeyi düşündüğünü ifade ediyor Sayın Özgür Özel. Yani erken seçim talep ediyor bu şekilde. Ve devamında diyor ki ikinci talebi dün itibariyle tekrar başkanlık sisteminden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden parlamenter sisteme geçeceğiz diyor. Şimdi önce bu seçmenin yarısından bir fazla imza toplama olayına bir ufak dokunmak istiyorum. Sayın Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına zaten seçmenin 50+1'ini alma ihtimali şu an için mümkün değil. Bütün muhalif partileri toplarsanız belki o da olasılık, ihtimal yani. Benim takıldığım şu. Sizler bunu alma yani imzayı toplama ihtimali bence çok düşük bir ihtimal. Ancak şunu yapabilirseniz 18 yaş altı gençleri de imza alarak bu şekilde 18 yaş altı resmi olmayan, oy hakkı olmayan, sandığa gitme yetkisi olmayan, kanunen seçme hakkı olmayan gençlerin eğer imzalarını da alırsanız bu şekilde olabilir. Çünkü sizin siyaset yapma tarzınız da bu usulsüzlüklere uygun yani. Eğer başka türlü Türkiye'de şu an için 50+1, hani seçmen sayısını varsayalım 55, 50 milyon seçmen, 55 milyon seçmenin 25-26 milyonunu CHP'nin tek başına imza toplaması mümkün değil. Ancak 18 yaş altına bir şekilde korsan imza alırsanız bu mümkün olabilir. <laughs> Bu durumlara da Türk milleti alışkın zaten. Başka türlü de mümkün değil. Bunu sizlere paylaşmak istedim. Ayrıca parlamenter sistem, ben kendi yaşam süreci içerisinde Sosyal Demokrat Halkçı Parti, Demokratik Sol Parti ve CHP ile, bugünkü CHP ile siyasi yakın takip etmişliğim var, yaşamışlığım var Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihinde. Ben bu üç isim altında da bulunan Cumhuriyet Halk Partisi kavramı içerisinde Türkiye Cumhuriyeti parlamenter sistemde Her dönem büyük sıkıntılar yaşanmış. Büyük kaoslar, büyük koalisyonlar, büyük ekonomik sıkıntılar, vatandaş sağlıkta olsun, ekonomide olsun, eğitimde olsun, bütün alanda, hatta yurt dışında itibar açısından söyleyelim. Bu çok partili sistem, özür diliyorum, koalisyon çok başlıklı koalisyonların, çok partili koalisyonların Türkiye'ye ne getirdiğini gördü Sayın Özel, bilemiyorum ama şayet buradaysa Cumhuriyet Halk Partisi halen daha parlamenter sistem üzerinden Türkiye'yi başka sorunlara, başka çöküntülere, başka sıkıntılara götürmek istiyorsa o konuda da haklılar. Ama Sayın Özel'in siyaset yapma şekli Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğe yürümesi için ya da Türk milletinin refah düzeyini yükseltmek için bir siyaset yapmıyor, çözüm üretmiyor. Sadece kendine göre kırmızı kartlar çıkartıyor. O imzayla oylar toplamaya çalışıyor. Bunun üstüne Ağrı Dağı'na çıkmayı hesaplıyor. Hayır olsun Sayın Özgür Özel, derdiniz ne? Yani bu siyaseti nerede gördünüz? Ben teşkilatlanmanın her aşamasında olan bir kişiliğim ve özellikle de siyasi tarihi okumuş bir kişiliğim. Ben sizin gibi yaklaşım tarzı olan başka bir kişiliğe de şu ana kadar rastlamadım. Sadece bir Türk vatandaşı olarak Türkiye'nin ana muhalefet partisi liderinin bu hatta siyaset yapması çok tuhaf, ilginç. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.